Şu anda Selimiye tarafına doğru gidiyoruz. Marmaris'ten yol aldık. Şu karşıda gördüğünüz yer Çubucak Orman Kampı. Orada konaklamıştık. Farklı yerler keşfetmek üzere yola devam ediyoruz.
İşte gözüken liman var ya, burası işte.
Bak Kızkumu'na geldik.
Orası o zaman altımızda.
Hayır oğlum, Marisbay diğer tarafta.
Ya gördüğümüz otel başlangıcı.
Hı?
Bu karşıda gördüğünüz yer Kızkumu. Denizin ortası kendiliğinden yürüyüş yolu olmuş. Ve biz daha öncesinde karavanımız yokken buraya gelip bu denizin üstünde yürümüştük. Bakın şu anda insanlar orada yürüyor. Şöyle. Evet, insanlar gördüğünüz gibi denizin ortasında şu anda yürüyorlar. Selimiye tarafına giderseniz buraya mutlaka uğrayıp denizin üstünde yürüyün diye öneriyoruz sizlere. Kızkumu'nun tepeden görüntüsü bu da. Gördüğünüz gibi şu karşı yerden yürüyorsunuz. Selimiye'ye doğru gidiyoruz şimdi. Karşıda gözüktü.
Şimdi Selimiye'ye geldik. Karavanımızı park ettik. Baktık ki burada bir pazar var.
Taze taze bir bakalım neler var.
Evet, bugün günlerden ne?
Çarşamba.
Çarşamba günü demek ki buranın pazarıymış. Biz de pazarını gezeceğiz ve sizlere de göstereceğiz.
Tabii ki.
Bakalım neler varmış.
Ben de çarşamba.
Hadi bakalım gidelim. Evet anneciğim, çarşamba. Şimdi pazara gidiyoruz. Görüşürüz. Karavanımızı karşıdaki caminin önüne park ettik. Pazarını gezdik. Küçük bir pazarı var. Şimdi etrafı dolaşmaya devam ediyoruz.
Evet, Selimiye'ye geldik. Ee, burada çarşısını dolaşıyoruz. Bir tarafta tekneler, balıkçı tekneleri, gezi tekneleri, yelkenliler etrafında kurulmuş küçük bir Ege köyü ama çok güzel.
Cebeler var. Orada çiçekler beyaz beyaz.
Karavanımızı koyduğumuz yer bizim şu ileride. Oradan sol tarafa doğru giderseniz ileride Şok, Migros, A yüz bir çeşitli marketler var. Biz de şimdi Yapı Kredi'den para çekiyoruz. Bankamatik var burada. Gelirseniz aklınızda bulunsun. Hemen marketler yakın. Elif. Ne alıyoruz kızım? Muz mu alıyoruz?
Evet.
Evet. Pazardan taze taze muz alıyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi burada elmalarımız var.
Evet, burada elmalar var. Burada kiviler var.
Burada ayva var.
Evet, ayvalar var.
Burada ay. Burada çok da ananas var.
Evet, hadi bakalım gidelim şimdi.
Hadi gidelim.
Gel.
Ne kadar çilek?
Şuraya gidip altına bak da bu.
Başka istediğim bir şey var mı?
Yok.
Buyurun.
Hadi.
Tut anneciğim. Ne aldık Elif?
Tabii ki çilek.
Tabii ki çilek.
Sağ ol.
Hadi bakalım.
Hadi yürüyelim.
Hı, yürü hadi gidelim.
Hadi gidelim, pazardan alışverişimizi yaptık.
Çilekleri ben tutarım.
Ha, çileği sen taşı. Aferin. Nereye gittiniz balıklar? Ben kamera açtım ya, kayboldu. <laughs> Bak bak bir tane daha oldu gene. Ha, gözüküyor buradan.
Diyorlar mı?
Böyle küçük küçük sürü gibi. Bir tane de büyük var. Herhalde onları yakalamaya mı çalışıyor ne?
Hı. Kaçmaya çalışıyor ötekilerde muhtemelen. <laughs> Beni mi çekiyordun?
Evet. Selimiye'yi nasıl, beğendin mi?
Evet, Selimiye şeye benziyor sanki. Güvercinliğe benziyor gibi biraz değil mi Bodrum?
Evet, küçük bir sahil kasabası. Ama öyle bir şey ki normal hani Anadolu'nun kasabalarına bakıyorsun. Deniz ne kadar çok değiştiriyor bir kasabayı.
Evet. Yani köy aslında ama çok güzel bir yer. İzlemeyenler için de güvercinlik videosunu bir yere koyarım. Nasıl benziyor mu benzemiyor mu siz karar verin yorumlarda.
Şu anda Selimiye'de kaldığımız yeri şöyle gösterelim. Selimiye Cami var. Onun önündeki alana park ettik. Bu şekilde. Şöyle sahil boyunca yürüyüşümüzü yaptık. Çok güzeldi.
Evet. Karşıdan kıvrıla kıvrıla bu tarafa doğru geldik. Daha sonra buradan aşağı indik.
Evet, o karşı yoldan aşağı geldik. Güzel, sakin, sessiz. Pazarına gittik. Pazarı çok güzeldi.
Evet, alışveriş yaptık. Meyvemiz falan az kalmıştı. Oradan alışverişimizi de yaptık.
Evet, bizim çocuklar meyveyi çok seviyorlar, tüketiyorlar. Öyle olunca habire her gittiğimiz pazardan meyve almak ihtiyacı duyuyoruz.
Evet. Yani böyle yerlerin pazarlarından da alışveriş yapıyoruz. İyi oluyor. Bir katkımız da oluyor açıkçası.
Kesinlikle.
Huzur dolu bir yer. Ama yazın nasıl olur onu bilemeyiz. Çok kalabalık olabilir. Çünkü çok güzel bir yer.
Evet, yazın büyük ihtimalle burada konaklamaya da izin vermeyebilirler.
Evet.
Kolay gelsin canım.
Sağ ol.
Yemek mi hazırlıyorsun? <laughs>
Vallahi akşam yemeği yemesek olmuyor.
Mutfağa sığamadık. Balkona mı çıktın?
Balkona çıktım. Ya soğan içeride insanın gözünü yakıyor.
Evet, açık havada uçup gidiyor değil mi?
Aynen. Yoksa içeride ağlaya ağlaya yemek yapıyorum biliyorsun.
<laughs>
O yüzden soğanı balkonda.
Aynen. Açık hava dururken içeride yapılmaz.
Evet.
Bu akşam değişik bir menü yapacağız. Ezogelin çorbasıyla akşama havuçlu bulgurlu, ay, havuçlu mantarlı bulgur pilavı yapacağım.
Tamam. Bu da soğan.
Çünkü havuçlar bozulmak üzereydi.
Evet. Bir şeyleri değerlendireceğiz.
Onları değerlendirmek için.
Hiçbir şeyimizi çöpe atmayacağız. Minimalist yaşamda her şeyi değerlendireceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Karavan hayatı böyle.
Kesinlikle.
Bir tane de soğan doğruyor burada.
Yani her gün şey zannediyorlar, mangal yakıyoruz. İşte pirzolalar pişiyor falan.
<laughs> Yok. Evde ne varsa o. Bulgur pilavı.
Aynen.
En çok sevdiğim kampta yeşil mercimek yemeği. Bulgur pilavı. Ondan sonra konserve, makarna bir de.
Makarna.
Bunlar dört. En çok sevdiklerim.
<laughs> Evet.
Bir de böyle yazın taze fasulye. Bu tarz.
Evet, bezelye, barbunya. Evet, yemek hazırlıklarına devam.
Evet. Ama manzara eşliğinde yani yemek hazırlanıyor.
Evet.
Şimdi çöpe atalım.
Yemeklerimiz pişiyor. Burada ezogelin çorbası var. Burada da mantarlı havuçlu bulgur pilavımız var. Yarısını Hamdi, yarısını ben hazırladım. Akşama afiyet olsun bize inşallah.
Afiyet olsun.
Şimdi Selimiye'den ayrıldık. Bozburun tarafına yola çıktık. Bu da tepeden Selimiye'nin görünüşü. Harika bir yer. Sessiz, sakin, doğada huzur bulmak istiyorsanız mutlaka uğramanız gereken bir yer. Biz çok beğendik sakinliğiyle, sessizliğiyle. Gece çok rahat uyuduk. Şimdi yollara devam ediyoruz.
Bozburun bu şekilde küçük bir sahil kasabası.
Yok bunu. Bibi bibi.
Sokakları biraz dar. Ama sahilde çok güzel restoranlar vardır. Şu anda sezon olmadığı için her yer kapalı. Ama yazın eminiz ki çok hareketlidir çünkü denizi gerçekten muhteşem. Çektiğim birkaç fotoğrafı buraya koyayım isterseniz. Denizin ne kadar güzel olduğunu görün. Hatta şöyle şuradan sahile bir çıkayım.
Dıt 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 dıt.
İskeleden. Denizi bir göstereyim size. Deniz bu şekilde arkadaşlar. Bakar mısınız? İçindeki balıklar gözüküyor. Çok güzel.
Anneciğim.